Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'nın komutanı tutuklandı. Son dakika haberi geldi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Suriye sınırında üst düzey bir askerin makam aracıyla insan kaçakçılığı yaptığı iddialarına yanıt verdi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları makam aracıyla insan kaçakçılığı yaptığı iddiasına yanıtları açıkladı. Olaya karışan kişilerin tutuklandığını belirterek Birlik Komutanı Tuğgeneral emekliliğe sevk edilmiştir. Söz konusu olayda sınır geniş kapısından sorumlu birlik komutanının görev yeri değiştirilmiştir denildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan haftalık bilgilendirme toplantısında Irak ve Suriye'nin kuzeyinde son bir haftada 48 terörist etkisiz hale getirildi. 1 Ocak'tan bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise 1048 oldu ifadeleri kullanıldı.